Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Dardanel markasının ton balıklarından başlayalım. Mısırlı ton balıkları gelmiş. 150 gram ve fiyatları 39 lira 50 kuruş. Yayla markasının haşlanmış bakliyat çeşitleri. Bunlar 150 gramlık börülceler ve fiyatları 22 lira 50 kuruş. Başka neler varmış? Meksika fasulyeleri varmış. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Yayla markasının hazır makarna çeşitleri. Bunu da yapmışlar gördüğünüz gibi. 250 gram ve fiyatı 27 lira 50 kuruş. Eti Lif Alif markasının yulaf ezmeleri. 665 gram ve fiyatları 59 lira. Milka markasının kakaolu fındık kremaları. 350 gram ve fiyatı da 119 lira. Aşağı tarafa bakalım. Portakal reçelleri var. 290 gram ve fiyatı 37 lira 50 kuruş. Biskolata markasının pirinç patlaklı çikolatalı çubukları var. Fiyatları da 21 lira 50 kuruş. Bebeto markasının yumuşak şekerleri 29 lira 50 kuruş. Toblerone çikolatalar 100 gram ve fiyatları 55 lira. Ülker markasının pastilleri 29 lira 75 kuruş. Bitki çayı çeşitleri var. 16'lı ve fiyatları 29 lira 50 kuruş. Buradaki rafta ise Almanya çikolataları var. 100 gram ve fiyatları 29 lira 50 kuruş. Şöyle çilekli olanı var. Bir de fındıklı olanı var. Dr. Oetker markasının pudingleri. Üçlü poşet, muzlu ve çilekli. Fiyatı da 37 lira 50 kuruş. Ve Ozmo markasının mini yumurta çikolataları gelmiş. 154 gram ve fiyatı 95 lira. Bir de şöyle barbekü soslar var. 465 gram ve fiyatları 69 lira 50 kuruş. Ve burada da Ünlüks markasının lavaşları var. Bunlar büyük tortilla lavaşlar. İçerisinde 8 adet var ve fiyatı 38 lira 50 kuruş. Falın markasının yüzlü sakızları gelmiş. Fiyatları 84 lira. Eti Popkekler 180 gram ve fiyatları 34 lira. Bunlar da Hindistan ceviziymiş. Bebeto markasının yumuşak şekerleri 250 gram ve fiyatları 28 lira 50 kuruş. Biskolata markasının dolgulu kekleri fiyatları 39 lira. En alt rafta ise bakliyatlar var. Bunlara bakalım. Saban markasının 2,5 kilogramlık bulgurları. Fiyatı yazmıyor bunun. Videoya ekleyeceğim fiyatını. Yine aynı markanın köftelik bulgurları var. Bunlar da 2,5 kilogram. Maalesef bunda fiyatı yazmıyor gördüğünüz gibi. 2,5 kilogramlık nohutlar da gelmiş. Fiyatları 117 lira 50 kuruş.
Ve pilavlık ithal pirinçler. 5 kilogram ve fiyatı 137 lira 50 kuruş. Burada da kırmızı mercimekler var. 2,5 kilogram ve fiyatı da 89 lira 50 kuruş. Buradaki rafta da Molped markasının hijyenik ürünleri var. Fiyatları 65 lira. Şöyle Komili markasının ıslak havluları. Üçlü paket ve her birinde 60 adet var. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Palmolive markasının şampuanları gelmiş. 650 ml ve fiyatı 89 lira. Ve Dalan markasının 3 litrelik sıvı sabunları. Fiyatları da 87 lira 50 kuruş. Burada ise bambu çubuklu oda kokuları var. 100 ml ve fiyatları 99 lira. NG markasının parfümleri. 100 ml'lik şöyle testerları da var burada. Fiyatları da 109 lira. Lip glosslar var 105 lira. Ojeler var 21 lira. Bunlar da maskara. Fiyatları 99 lira. Aynalı kutulu fırça seti. Fiyatı 135 lira. Burada da gözaltı maskeleri var. 5 çiftten oluşuyor. Fiyatı da 89 lira bunların. Şöyle bakalım, kağıt yüz maskeleri var. 39 lira 50 kuruş. Başka neler var? Simli soyulabilir maske fiyatı da 75 lira. Bu tarafa geçelim. Burada çoraplar var gördüğünüz gibi. Şöyle üstleri tüylü. Fiyatları bunların 189 yazıyor ama başka bir etiket bu. Devam edelim. Soket çoraplar var çocuklar için. 39 lira 50 kuruş. Burası bayağı bir karışmış. Privacy markasının deodorantları var. 200 ml hem erkekler hem de bayanlar için olanları var. İkisinin de fiyatı 75 lira. Bu tarafa bakalım. Termal kilotlu çoraplar var bayanlar için. Fiyatları 119 lira. Hem bayan hem erkek örgü çoraplar var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Termal çorapmış bunlar. Bayan ve erkek yün çoraplar var. Fiyatları da 29 lira 50 kuruş. Çocuk çoraplar var. Üçlü, fiyatları 45 lira. Bayağı bir çorap çeşidi var. Üçlü bayan soket çoraplar fiyatları 49 lira. Üçlü erkek çorapların fiyatı da 49 liraymış. Ve burada Koska markasının üzüm pekmezleri var. 1,3 kilogram ve fiyatları 115 lira. Gesaş markasının tahinleri 1 kilogram fiyatı 119 lira 50 kuruş. Tat markasının ketçap ve mayonez setleri. Ketçabı 900 gram, mayonezi de 780 gram. Fiyatları da 94 lira 50 kuruş. Destan markasının pul biber ve isotları gelmiş. 250 gram ve fiyatları 49 lira 75 kuruş. Sebzeli erişte çeşitleri var. 400 gram ve fiyatları 22 lira 75 kuruş. Burada da pişmaniyeler var. Sade ve kakaolu. 150 gram fiyatı da 29 lira 50 kuruş. Salina markasının iyotlu tuzları.
500 gram fiyatı da 12 lira 50 kuruş. Vanilya dolgulu kurabiyeler gelmiş. 160 gram fiyatları 55 lira. Ülker markasının susamlı çubuk krakerleri 150 gram ve fiyatı 18 lira. Burada da Antep fıstıklı pişmaniyeler var. 220 gram fiyatı da 59 lira. Aşağı tarafa bakalım. Çekme helva çeşitleri var. 49 lira 50 kuruş. 22'ler var Sinangil markasının. 500 gram ve fiyatı 20 lira. Ve şöyle çikolata kremalı rulo gofretler var. Bunlar 400 gram ve fiyatları 99 lira. Kahve Dünyası markasının kahveleri var. 16'lı paketmiş. Hem ikisi bir arada hem de üçü bir arada olanları var. Fiyatları da 49. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.